Bakalım burada Kadriye ile Muhammed'in neleri var?
Evet.
Ne var orada kızım? Baştan başla. Baştan başla.
Şuradan mı?
Hı hı.
Ee, bu galiba bir şey ya.
Fok balığı, köpek, ayı, bebek.
Ee, bu ayı.
Evet.
Fil. Bu da ayı.
Köpekler, oyuncak, kutup ayıları.
Köpek. Bu da ayı.
Evet.
Bu, ayı.
Şu ne?
Kaktüs.
Evet.
Şu ne?
Şurada bak maymun. Şurada kedi.
Maymun. Bu da şişko bebek. Şu da ayı, pembecik ayı.
Evet. Burada da böyle yılan var.
Bu da şişko bebek anne.
Burada köpek.
Şöyle küçük e, kediler.
Evet, tamam.
Şu.
Videomuz bu kadar. Bay bay.
Bay bay. Bak bay bay yapsana. Burada gördüğünüz bütün oyuncaklar benim. Bunları koleksiyon yapıyorum. Küçük oyuncaklar. Ya. Şunu zaten süs olsun diye bıraktım. Tamam. Ah! O da büyüktü. Bak büyüğü de doldurdum. Tamam. Hepsi. Kule. Çocuklar dışarınız varsa e, tuvalete gidip e, Merhaba arkadaşlar.
Annem bir de video çekiyor.
Şimdi bugün halamın evindeyiz. Bugün oy, oyuncakları sizde bakın kır var. Ama içlerinden biri çok beğendim. Bakın en çok beğendiğim bu oldu. Bakın. Gördünüz mü? Koltuk çıkıyor şunu açınca.